Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bir tane videom vardı. Onu durdurup eşyalarımı aramıştım. Videoyu buldum, eşyalarımı videoyu kapattım yanlışlıkla. Şimdi buldum, obsidyen falan yaptım. Şimdi portal yapacağım. Ha, onu arıyorum. Yapacağım yer arıyorum. Küçük bir şey olsa bir şey olmaz herhalde. Obsidian. Şöyle koyalım. Şöyle şöyle. Allah. Bir, iki, üç, dört. Hop. Bir, iki, üç, dört. Tamam. Çakmak yakabiliriz. Arkadaşlar portalımızı gördük. Şimdi hop yapalım. Ben bir yerde altın bulduydum. Onu alıp geliyorum. Arkadaşlar geldim, altınlar iki altmış dört doksan bayağı çıktı. Hmm. Girelim. Var. Nether'a gittik. Nether'a gittik şimdi. Arazi oluşturuyor. Nether'a gittik. Hadi be. Ne çok bekletti. Sıkıldım ben. Şunları beklerken de sıkılıyorum. Arkadaşlar dedim. Ve geldi. Arkadaşlar kırmızı alada doğduk. Şimdi nedir? Geldik. Gazlar, gaz, aha ruh kumu. Bekleyin. Ruh. Ne var? Anladım. Hı? Hı. Bekle, durun, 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 dur, dur, altın vereyim, altın vereyim, dur. Ne oldu lan? Ne oldu?
Aman ya, bunlar kendisi ölüyor. Hop. Nerede onu bekle. Hmm, geri gidiyorlar onlara. Hop. Hop. Aa. Arkadaşlar şarjım az kaldı. Hop. Şunu vurdum mu? Şöyle yapalım. Şu altın. Lan bana vurmayın. Altın attım, bana vurmayın.
Burada çok sıcak. Ne
Arkadaşlar olarak şimdi nedir? Gece gitmemiz lazım. Heh. Netherite'a geri gidip o aman alıp o piglinleri öldüreceğim. Bak altın attım o kadar. O kadar altın atmadım ben. Şu inekleri de almak lazım olur.
Sokağa insan
İnek mi bilmiyorum arkadaşlar. Keçi de olabilir. İnek mi ya?
O yüzden insanlar
Domuz mu? Sığırmış. Ben etrafta var. Portal arayalım. Bizden karşıya geçmemiştik. Aha. Portalı gördüm, portalı.
Taş. Değil mi? Hepsi taş bak.
Geldik.
Betonla geliyor sandıklar. Ama bu büyük yerlerde koyalım bence.
Arkadaşlar geri Nether'a geliyor. Gidiyoruz. Ve ben burada şurada çıkayım. Hep ses geldi. Şuraya gideyim. Orada kardeşim ağlayabilir. Bugün daha sünnet oldu. Evet arkadaşlar, biz yapalım. Minecraft oynuyorduk. Oynuyoruz da şimdi. Bir ancak. Tam. Aha. Tam piglinler burada. Yani benim öldüğümde de yakın. Piglinlerin nereye girmem lazım. Anam düşüyorduk. Ha ha piglinler atlayacağım. Uuu. Arkadaşlar bilerek atladım. Nedir hatta? Ama yine mi aynı yerde doğduk ya? Ne oldu? Canım yarısı gitti.
Kadın
Bütün her şeyim pisti.
Ağacın misafir Çadırlar
Pişti. Ben portallara da geldik.
Rahmeden
Aa!
Misafir
Tamam.
Sabah oldu.
Dur. Dur. Like atanlara geliyorum. yüz bin like gelsin, ende gideceğim. Burada bırakacağım. Burada bırakacağım. Burada videoyu bitiriyorum. yüz bin like gelsin, ende gidiyorum arkadaşlar. Ben
yirmi tane var bir paketin içinde. Tamam, ikili yirmi yapmış.
ben de yüz bin like gelsin bu videoya ende gidiyorum arkadaşlar. Abone tadına bin abone olduk.
Sekize bölüp dört dört mü yapıyor?
Hadi görüşürüz.